Evet Halil Bey. Ne konuşacaksak konuşalım da başla bir an evvel. Ondan sonra gidelim. Böyle diken üstünde.
İğnelemeyi bırak şimdi Sultan Hanım. Burası bir iş yeri. Evime gelseniz başım üstünde.
Evinde de gördük aman.
Aa, ne gördünüz canım evimde?
Aa, uzatmayın canım. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan şu günlerde...
Yaşa Hüseyin. Birlik beraberlik gibisi var mı? Ne demiş bir paşamız?
Uzatma sen de iblis, otur. Ne demişse demiş. Şu zor günlerde ailemizin yumruk gibi kenetlenmesi lazım.
Evelallah babacığım, taş kesilir. Buyur emret sen.
Gözlerimi yaşarttın vallahi.
Öyle aslanım. Ailemizin direği o.
He, direği. İskele babası olduk.
Estağfurullah Halil Bey, o nasıl söz?
Deme öyle enişte.
Öyle öyle. Bir de hapse girersem.
Allah göstermesin.
Üzme bizi baba.
Üzülün. Yardım edin o zaman. Çaresiz kaldım.
Edelim babacığım. Ne güne duruyoruz? Elimizden ne gelirse.
Para verin para.
Para mı? Ah babacığım.
Ah ya. Paraya gelince tıs. Sat triportörü. Aile dayanışmasıysa böyle olur.